Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bisküvili pastayı bir level atlamış Turkish pasta yapıyorum. Bunun için 2 adet yumurtayı çırpma kabına kırıyorum. 1 çay bardağı toz şeker ekleyip 5 dakika boyunca çırpıyorum. Şeker iyice eriyene kadar çırpacağım. Şeker ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvıyağ, 2 kaşık kakao, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı elenmiş un ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler birbirine karışana kadar fazla çırpmaya gerek yok. Bu arada fırınımı 180 dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış fırına gidecek kek harcımız. Kek harcımızın kıvamını görüyorsunuz. Önceden yağlamış olduğum borcama bir spatula yardımıyla boşaltıyorum. Her yerine eşit miktarda yayıp önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderiyorum. Yaklaşık bir 20 dakika pişecek. Ben bu arada 2 paket muzlu pudingi 1 litre sütle pişireceğim. Pudinglerin arkasında 750 milimlik sütle pişirin yazıyor ama bizim birazcık koyu bir pudinge ihtiyacımız var. O yüzden 500 milim yeterli. 1 litre sütle 2 paket muzlu pudingi pişiriyorum. Karıştırarak kaynayana kadar pişiriyorum. Pudingimiz pişti. Ocağın altını kapatıyorum. Kekimiz de bu arada fırından çıktı. Üzerine 1 su bardağı soğuk süt ekliyorum fırından çıkar çıkmaz. Sütümüzü döktükten sonra pişirdiğimiz sıcak pudingin yarısını kekin üzerine döküyorum. Yine bir spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda yayıyorum. Pudingi iyice yaydıktan sonra üzerine bir paket pötibör bisküviyi her yerini kaplayacak şekilde diziyorum.
Bisküvileri dizdikten sonra kalan pudingin yarısını da bisküvilerin üzerine döküyorum. Onu da yine spatula ile her yerine eşit miktarda gelecek şekilde yayıyorum. Tekrar üzerine bu sefer kakaolu petibör bisküvi diziyorum. Aşağı yukarı bir paket bisküviyi alıyor bir borcam. Bir paket krem şantiyi bir bardak sütle mikser yardımıyla bir 5 dakika çırpıyorum. Krem şanti iyice koyulaşana kadar çırpıyorum. Krem şantiyi de bisküvilerin üzerine yayıyorum. Her yerine eşit miktarda gelecek şekilde. Krem şantiyi iyice yaydıktan sonra 2 bardak süte 1 paket çikolata sosunu koyup güzelce karıştırarak pişiriyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra krem şantinin üzerine gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Çikolata sosunu da güzelce yaydıktan sonra bıçakla kare şeklinde dilimler kesiyorum. Her kestiğimde de bıçağın ucunu peçeteyle silip tekrar kesiyorum. Her kestiğimizde mutlaka bir peçeteyle bıçağınızın ucunu temizleyin.
Pastayı kare şekilde dilimledikten sonra nar ve antep fıstığı ile süsledim. Siz istediğiniz meyve ile süsleyebilirsiniz. Çilek olabilir. Hindistan cevizi tozu olabilir. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle kalın.